Size merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara'ya geldik. Ama ben bu videoyu dün çekiyorum. İlk olarak şuradaki sembollerden. Arkadaşlar bu da semboller. Bakın. Ve şimdi de Anıtkabir'in içine girelim. Arkadaşlar herhalde nöbet değişimi olacak. Arkadaşlar on beş yirmi dakika sonra tören olacakmış. Onun için çan mı? Öyle bir şey yapacak, yapılacakmış. Siz de bu yazıyı okuyarak yapabilir. Okuyarak bir şeyler öğrenebilirsiniz. İşte arkadaşlar bu da Anıtkabir'in ek binaları. Birazdan tören başlayacakmış. O töreni de inşallah çekebilirim. Arkadaşlar şimdi de Aslan yoluna gezeceğiz. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar çiçekler, güller falan filan var. Arkadaşlar işte aslan sembolleri. Burada aslan sembolleri var. Bakın. Aslan sembolü daha çok kaplana benziyor. Bu herhalde kaplan. İşte bu da aslan. Aslan sembolü herhalde bu da. Ya da hepsi aslan sembolü buranın. Evet, buraya ayak basmak yasakmış. Biliyoruz. Şöyle gezelim. Devam edelim. Yolun sonuna kadar gidelim. Ben yolun sonuna gidesiye kadar tören yeni başlar olur. Olur. O yüzden biraz sizi gezdireyim. İşte aslan sembolleri burada da var. Yani gezi gezi aslan sembolleri bitmiyor ama ileride bir şeyler görüyoruz. O da herhalde Atatürk'ten kalma şeyler. Bilmiyoruz. Devam ediyoruz. İşte yine aslan sembolleri. Ağaçlar falan filan var. Evet. Hala devam ediyoruz. Yolun sonuna birazdan inşallah varacağız. İşte aslan sembolleri tekrar.
Evet. Konuşmalar oluyor. Arkada herhalde tartışmalar falan filan oluyor Aslan yolunda. İşte hala aslanlar var. Karşıya da bakalım. Tam göremiyoruz. Arkadaşlar aslan sembollerinde tekrar yanına geldik. Ve merak ettiğimiz ana geldik. Burada kadınlar var. Burada erkekler var. Ben görebiliyorum. Kameradan görünmüyor ama ben çıplak gözle görebiliyorum. Kameradan değil. Ne dediğimi ben de bilmiyorum. İşte arkadaşlar. Heykeller. Heykeller. İşte bakın heykeller var burada. Burada Atatürk'ün olduğu dönemler bin dokuz yüz yıllardan burada kalmış eserler. İşte burada kadın elinde kase tutuyor. Birisi yüzünü kapatmış, birisi de Atatürk'e bakıyor. İşte bu da Atatürk ve farklı halleri herhalde. Arkadaşlar şuradan bakalım. Müze. Göremiyorum herhalde. Aha! Arkadaşlar herhalde tören yapılıyor. Bence hemen hızlıca gidelim. Arkadaşlar dört tane dört tane asker çıktı. Arkadaşlar buraya Güney Koreliler de gelmiş. Ben az önce gezerken bir şey fark ettim. Kim Jong-un'a benzer bir adam vardı. Yoksa Kim Jong-un mu geldi dedim ben de. Adam aşırı benziyordu Kim Jong-un'a. Neyse. Yok, girmeyeceğim. Arkadaşlar çünkü orada fotoğraf çekilmiyor. Sizi göstermek istedim ama hemen kapanıverir. Aa, bu arada bir şey fark ettim. Arkadaşlar bir şey fark ettim orada. İsmet İnönü'nün mezarı kesin o da alttadır. Bilmiyoruz.
İşte İsmet İnönü'nün mezarı bin dokuz yüz aman bin sekiz yüz seksen dört bin dokuz yüz yetmiş üç. Arkadaşlar işte Ankara manzarası bomboş yol, bakın. Çok güzel rüzgar esiyor. Aranızda hiç Ankara'ya gelen var mı? Ben ilk defa geliyorum. Arkadaşlar askerler geliyor. Tören. Şu Anıtkabir'e gidince şuradan yapacağım. Askerler törene yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar, bakın. Bizim askerlerimiz. Buradan izleyeceğiz. Askerler yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Buradan net bir şekilde görebiliyor musunuz arkadaşlar? Göremiyorsunuz. Yakın alacağım. Ya da boş ver, yakın alayım siz. Neyse. Askerler içeriye doğru gidiyor ama ben görüyorum. Herhalde içeride falan filan yapılacak bu tören. Çok fazla fikrim yok. Ben burada tören yapılacak zannediyorum. Neyse arkadaşlar, boş ver. Arkadaşlar herhalde nöbetçi değiştiriyorlar askerler. Neyse. Arkadaşlar siz hiç Anıtkabir'in kafesi olduğunu görmüş müydünüz? İşte kafesi burası. Bunlar falan filan var. Durdurarak resimlere bakabilirsiniz. Ya da durdurmayarak az çok bakabilirsiniz. Kadın neyce konuşuyor bilenler yorum yazsın. Arkadaşlar kafeteryadan çıktık ama ben bir şey fark ettim.
Çek pampa.
Yalnız az önceki kadın Portekizce konuşuyormuş arkadaşlar. Neler oluyor acaba orada?
Kim gelmiş?
Tam bir fikrim yok baba. Kim geldiğini dair bir fikrim yok.
Ama tören herhalde yapılır.
Bak askerler tören nizamına geçmişler, görüyor musun?
Evet.
Sıralanmışlar bak.
Hı.
Asker selam veriyorlar bak.
Hı.
Tören nizamı. Bak gör, o, o tarafta da var. Görüyor musun?
Görüyorum.
Demin böyle değil değil mi bak?
Evet.
Şimdi devlet büyükleri geliyor diye karşılama yapıyorlar. Tören, tören düzenine geçmişler.
Yani şey falan filan gelmiş midir? E, Ronaldo.
Bak şunlar da esasında orada bekliyor.
Aslında oraya gidebiliriz baba.
Nereye?
O gölge yere.
Gidelim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar tam görebiliyor musunuz? Bilmiyoruz. Anıtkabir'e ilk defa geldim. Siz de, de video çekmek istedim. Arkadaşlar herhalde bu tören babamın dediğine göre devlet töreniymiş.
Tabii. Bak içeriden görünüyor zaten, bak şey yapıyorlar.
De evet.
Mezarın başında bak saygı duruşu yapıyorlar.
Evet. Devlet büyüklerini çağırıp ya da devlet büyükleri kendisi gelerek Anıtkabir'in içinde Atatürk'e saygı ve rahmetle anıyorlar.
Saygı duruşu yapıyorlar.
Evet, saygı duruşu yapıyorlar. Ama siz net göremediğiniz için görenler varsa bilmiyorum ama çıkınca ben video çekerim. Bir şey olmadı. İstiklal Marşı okunacak diye şey yapmıştım ama heyecanlanmıştım ama.
İşte bizim devletler, aman evet bizim devletler çıktı. Normal ben yabancı tören olduğunu düşünüyorum ama neyse. Bu bizim devletlerimiz sizin töreniymiş. Arkadaşlar acaba kim geldi? Ronaldo Monaldo demeyin. Ronaldo devlet değil. Yani Türk değil. Türk başkanı değil. O bir futbolcu. Ama Türk başkanlarımız olarak kim geldi? Recep Tayyip Erdoğan mı geldi yoksa? İlk defa Anıtkabir'e geldim. Hiç böyle olacağını düşünmemiştim. Ha, bu hareketler askerimiz hareket yapıyor. Ondan sonra onlar da ona göre uygun hareketler yapıyor. Merak etmeyin arkadaşlar. Buranın çöpü böyleymiş. Evet. Bir yere gidiyorlar. Ama nereye gidiyorlar işte. Arkadaşlar videonun son kısmındayız. Artık Anıtkabir'in içine girip videoyu bitireceğiz. Askerler de burada. Ben içine gireyim. Evet, Anıtkabir'in içine girdik. İçi böyle. Tekrardan girelim dedik. Son kısmındayız. Arkadaşlar bu arada video bitiyor ama size son bir şey söyleyeceğim. Aslında İsmet İnönü'nün mezarı şimdi göstereceğim.
Durun durdurayım. Çekmiş miydim ama hatırlamıyorum. Herhalde çektim. Ni, ne te, ki, çekeyim. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Arkadaşlar sanırım tören, yani nöbet değişimi oluyor herhalde. Arkadaşlar ne olduğunu gram bile bilmiyorum ama herhalde nöbet değişimi olacak. Bir şeyler konuşuyorlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu mezar İsmet İnönü'nün mezarıdır. Yani Mustafa Kemal Atatürk Türkiye'nin birincisi, İsmet İnönü de Türkiye'nin ikincisi olarak kalmış ve Anıtkabir'de ikinci mezar olarak yer alınmış da arkadaşlar bu yine sembol. Bu yine semboldür arkadaşlar. İsmet İnönü'nün mezarı şu anda ismi, şu mezarda, şu ortalarda, ortada sivri yerde falan filandır. O da Türkiye'nin ikincisi olduğu için onu da anmak için öyle yapılmış. Onu da mezarı yapılmış yani arkadaşlar. Arkadaşlar bir de herhalde nöbet değişimi olmayacak. Bu video çok uzun oldu. on altı dakika oldu. Hatta on beş dakika, on yedi dakika oldu. on beş diyorum. Nöbetlerin töreni olursa tekrar çekerim. Onu da shorts videosu olarak atabilirim. Evet neyse. Bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Bugün Anıtkabir'i gezdik. İlk sembollerden, ondan sonra askerlerden falan. Sonra kafeterya falan, kafeteryadan su aldık ve Anıtkabir'de devlet töreni, Türkiye devlet töreni oldu ve ve böylece az önce de tekrardan Anıtkabir, Anıtkabir'e girdik. Herhalde tekrardan değildir ama bilmiyorum. Anıtkabir'in içine girdik ve böylece Anıtkabir maceramız da sona erdi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ay, çok uzun bir video oldu. on sekiz dakikalık bir video oldu. Evet, ben bu videoyu dün paylaşıyorum. Videonun ilk başında nedensizce bir şekilde bugün dedim. Hadi görüşürüz. Bay bay. Jumpscare oldu.